Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok değişik bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ligde menajerlerden bir tanesi banlanmış. Ligde çok başarılı sonuçlar elde eden, Leicester City ile gol yemeden yoluna devam eden Torex 10 adlı kullanıcı kardeşimiz ya maalesef ligden banlanmış. Nedenini bilmiyorum, oyundan banlanmış. Şimdi açıkçası şunu söylemek istiyorum. Nasıl banlandığını gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum. Tamamen bu oyun taktik oyunu. Yani nasıl bir şey yapmış olabilir ki banlandığı için? Yani birine küfür ettikleri zaman arkadaşlar o hesapları geçici bir süreliğine askıya alıyorlar. Ama Torex bugüne kadar gördüğüm kadarıyla böyle bir şey yapmayan bir kullanıcı ve benim liglerimde 2-3 sezonda oynadı ve gerçekten başarılı sonuçlar da elde etti. Şimdi arkadaşlar ben konuya çok hakim olmadığım için kardeşimiz buradaysa yorumlar kısmına lütfen yazsın. Banlanma sebebini yani kendisi açıklasın arkadaşlar veya arkadaşlar tahminleriniz varsa sizler de yapın. Ama bence en iyisi bunu Torex'ten okumak, Torex'ten dinlemek daha mantıklıdır. Türkiye-Letonya maçı var. Türkiye-Letonya maçının tahminlerini de sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Sizce ne olur? Yani Türkiye-Letonya maçı nasıl sonuçlanır? Ben milli takımımızın 3-0 veya 4-0 alacağını düşünüyorum. Umarım 3'te 3 yaparak Dünya Kupası elemelerine gerçekten 3'te 3 yapmış olan nadir takımlardan biri oluruz. Şimdi gelelim lig sonuçlarına ve ligdeki durum arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde göz atalım. Bakalım durumlar bize neyi gösterecek. İlk başta şurada bir şey var. Bu haftanın formda oyuncuların kaşifle bu ihtiyacımız çok da fazla yok arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat etmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk başta şu oyuncularımı antrenmanı alayım. Ondan sonra lig durumu hakkında konuşalım. Torex'e çok üzüldüm. Ama arkadaşlar tabii ki de işin gerçek sebeplerini öğrenmeden kimseyi de yargılamak istemiyorum. Sonuçta bu da bize yakışan bir şey değil. Şimdi hızlı bir şekilde kadroları yorumlayacağız. Yani takımlara bakacağız. Sonuçlara göz atacağız. Bakalım kim neler yapıyor. Sonuçlar kısmında Burnley 5-0 yendi ki Burnley zayıf halkaydı. Brighton 1, Manchester 1, Leicester 0, West Brom 3. Bu değişik bir şey oldu. Burnley'in gerçekten yani Burnley'in Leicester'ın dolu dizgin gidiyordu. Manchester City 3, Southampton 1, Everton 1, Tottenham 1. Sheffield 1, Fulham 0, Newcastle 0, West Ham 4, Wolverhampton 1, Crystal Palace 1, Aston Villa 4, Liverpool 1 ve Chelsea 1, Arsenal 1 şeklinde olan sonuçlar gözümüze çarptı. Puan durumunda en üst sırasında Leicester City vardı ki sonrasında Manchester City geliyor. West Ham, West Bromwich, Arsenal, Crystal Palace, Manchester United, Aston Villa, Newcastle, Southampton ve Leeds şeklinde. Menajer listesinin en üst sırasında ise Orhan 101 var. Sonra Jesse Seri var ve diğer menajerler bu şekilde. En golcü isim burada Joao Felix 10 gol iken asist kralında ise Tolisso ve David Silva'nın 7'şer asisti vardı. En çok katkı veren de Joao Felix 14. En güçlülerde Berghuis. Serilerde ise mükemmel seriler gözümüzü çarpıyor. 12 maçtır kaybetmeyen City ile 8 maçtır kaybetmeyen West Brom ve 9 maçtır kaybetmeyen bir Arsenal gözümüzü çarparken kadro değeri en yüksek takımlar Manchester City, Crystal Palace, West Brom, Leicester City ve Arsenal şeklindeydi. En çok golü atan takım Leicester City, en az golü yiyen takım Leicester City.
En az sarı kartı gören takım 7 sarı kart. Pardon, Burnley 0 sarı kart. Çok ilginçtir. Burnley hiçbir şekilde sarı kart görmemiş ki herhalde çok fazla yumuşak oynadıklarını ifade edelim. Gelelim ikinci ligimiz olan Lens, yani Fransa Ligi'ne. Fransa Ligi'nde açıkçası işler pek yolunda gitmiyor. Gene bir kupadan elendiğimiz için burada da sonuçlar böyle. Sonuçlara göz atacağız arkadaşlar da. Acaba Torex buradan, gerçi Torex buradan istifa etmişti zaten. Çok kısa bir detaya göz atmak istiyorum. Buraya yeni bir menajer geldi mi? Hayır, şu an için yeni bir menajer gelmemiş. Wow, iki menajer gelmiş. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar gidelim buraya, antrenman kısmında oyuncularımızı tekrardan antrenman alalım. Çünkü bugün maçımız yok. Kupalardan elendiğim için. Kupaları çok önemsemiyorum ama yaptığım şeyin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Daha fazla ısınmam gerektiğini kanaat getiriyorum. Buradaki sonuçlara geçmeden sadece puan durumlarına bakacağız. Buranın lideri Nantes 28 puanda. Burada şampiyonluk yarışı Saint-Étienne ve Lorient, yani ilk altının tamamen şampiyonluğu oynadığını, hatta 22 puanlı Metz'e kadar ki tüm takımları şampiyonluğa oynadığını ifade edeyim. Çok değişik bir lig bu. Bu ligde her an şampiyon değişebiliyor. Her an lig değişebiliyor. En üstlerdeki puan durumunu söyle, isimlerinizi göstere göstere. Bakın kendinize çok güzel şekilde en golcülerde Agüero 11 ve Lewandowski'nin 11 golü varken Zaha'nın 8 asisti var. En çok katkı veren de Oyarzabal 7 gol 5 asistle 12'lik katkı. Lewandowski'den de 12'lik katkı gelmiş. En güçlülerde Lewandowski varken kadro değeri serilerde baktığımız zaman evet 5 maçlık bir yenilmezlik serisi yakalanan Saint-Étienne gözümüze çarparken Nantes 656 milyon kadro değeri kurmuş. Mükemmel 18 ve 36.5 kadro ortalamasıyla çok iyi çıkardığını ifade edeyim ki Nantes'in neden üst sıralarda olduğunun net göstergesi. Nantes'in menajeri merak ettim. Nantes nerede? Ramazan Gül 07 herhalde. Ramazan'a bir bakalım. Ramazan gerçekten çok güzel ilerliyor ligde. Ve evet, oyuncuları gerçekten kayda değer ve çok yüksek. Kragno baya baya yüksek oyuncular var. Kendisini kutluyorum şimdiden. Şimdi arkadaşlar antrenman kısmına gittikten sonra hızlı bir şekilde şurayı da kapatalım ve diğer boş ligler diyeceğim. Tamamen tamamlama oynadım. Liglere gideceğim Metta ile. Şimdi Letonya Ligi'ndeyiz. Burada Letonya Ligi'nde 4. maçımız Riga FC'ye karşı. Açıkçası taktik değişimlerine gideceğim. Çünkü çok iyi ilerlemiyorum ligde. Bakalım arkadaşlar bugün nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Riga ile ben ligde üst üste alt alta bulunan iki ekibiz. Umarım bugün iyi bir galibiyet elde edebilirim ama çok da umutlu değilim. Çünkü bu ligleri hiç oynamıyorum arkadaşlar. Gerçekten tamamen işte hedefime ulaşayım da lig bitsin havasında bir izlenim şu an için sergiliyorum. Biraz sonra liglerdeki taktiklerimi düzenlerim ama videoyu paylaştıktan sonra son olarak Speranța. Bu Moldova Ligi'ne bakalım. Moldova Ligi'nde de çok iyi konumda değiliz. Şu an 5. sıradayız ve Dacia ile oynayacağız ki Dacia Ligi gerçekten damgasını vurmuş vaziyette şu an için kadrodaydı. Gayet iyi, 4.4 milyon bize göre 4 kat iyi bir kadro kurmuş. Bakalım biz nasıl bir sonuçla buradan ayrılacağız. Evet, daha fazla Osm videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın.